Teşekkür ederim yayın davetiniz için. Aslında bu tablo bence tutarlı. Yani iktidarın 2022 yılından beri, daha doğrusu 2023 seçim satı mailine girdiğimiz süreçten beri iktidarın politikalarıyla tutarlı bir tablo. Nedir o tutarlılık? O tutarlılık şudur efendim. Partilerin kurumsal yapılarının içlerini boşaltma. Yani muhalefetteki siyasal kurumları muhalif siyasi aktörler üzerinden yarma. İktidar, Cumhur İttifakı bloku, iktidar bloku bunu çok iyi beceriyor. Burada ne demek istiyorum? Cumhuriyet Halk Partisi'ni Özgür Özel üzerinden yarmaya çalışıyor. Bakın bugün Özgür Özel'e de olumlu bir atıfta bulundu.
Teşekkür etti.
Nitekim Kemal Kılıçdaroğlu tarafından da orayı yarmaya çalışıyor. İYİ Parti zaten uzunca bir süredir kurumsal takatten uzak. İYİ Parti'yi de Meral Akşener üzerinden yarmaya çalışıyor. Meral Hanım'a açtığı bütün davalardan vazgeçmiş. DEM Parti'yi de Öcalan figürü üzerinden yarmaya çalışıyor. Çünkü iktidar şunu biliyor ki bu partilerin kurumsal yapıları aşındıkça ve çöktükçe bu partileri ve bu partilerin içerisindeki aktörleri manipüle etmek bir şey mi?
Bir canlı yayınımız.